Burada bir vizyon ortaya koymak istiyorum bu dönem. Vizyon şu. Burada galeri ve tünel sistemine dayalı bir altyapı. Tıpkı Avrupa'da olduğu gibi. Pis su gitsin, yağmur suyu gitsin, temiz su gitsin, elektrik gitsin ve internet hatları gitsin. Artık şu yol kazma işini, asfalt kesme işini bitirelim şu şehirde. Hattı götürelim. Bir arıza olduğunda ne trafik aksasın, ne fen işleri bununla uğraşsın, ne vatandaşlarımız zaman kaybına neden olsun. Bir defa üst yapısını yapalım. İşte asfaltıdır, kaldırımıdır. Bir seferde bu bitsin. Böyle bir çalışma Yenişehir Mahallesi'nde inşallah başlatacağız. Eğer yaparsak bu Türkiye'de de ilk olacak.